Selam arkadaşlar. Bugün Akyaka'dayız. Ee, bir planımız vardı aslında. Plandan saptık ama havasını çok beğendiğimiz için Akyaka'da durup spontane bir koy seçip oraya geçtik. Çok güzel oldu. Bir gün kalmadık. İki gece, üç gün kaldık hatta beğendiğimiz için. Dalışımızı yaptık. Balıklarımızı vurduk. Güzel bir kamp ve Akyaka'ya veda ettik. İrili ufaklı balıkların olduğu bir yer buldum. Kıyıdan devam ettim. Gidebildiğim kadar. Çok güzel balıklar gördüm. Zıpkında ve kamerada problemler vardı. Çekemedim hepsini ama çoğunu vurduktan sonra resimledim. Ya da video, küçük bir videosunu çektim. Yani gördüğüm en güzel yerdi. Hem su olarak hem de canlılık türü olarak. Hatta yanlışlıkla bu balığı vurdum. Bu balığın türünü bilmiyorum. Çupraların içinde kafasını <laughs> çıkarmıştık. Kafasını görünce attım. Ama yenmiyormuş, zehirliymiş. Yemedik. Sonra da ilk sübyemi vurdum. Tam yoruldum dinlenmeye geçerken kayalıkların oradan ilk sübyemi görüp vurdum. Ama dizgiden düştü bu da. Şimdi de güzel bir ıskayı izleyeceğiz. Yani vurmama ihtimalim yok aslında. Olan o az ihtimalle de kaçırmışım. Bayağı suyun altında kaldıktan sonra. Görüyorum balığı. Çok güzel de nişan alıyorum. Aslında zıpkında bir problem var zaten. Yamulttum şişini. Onun için istediğim hedefleri istediğim şekilde vuramadım. Kamera biraz yanda olduğu için tabi zıpkını ona doğrultmuşum gibi görünmüyor. Ama aslında gidip değdi hatta. Ama ıska. Güzel bir ıska. Agaşon'dayım bu kez. Çağrımı yaptım. Sargozlar var. Yaklaştılar aslında ama zıpkına güvenmediğim için atmadım. üç tane karagöz var karşıda. Ucu sivri değil zıpkının hiç. Atmadım. Burada da denize girerken gördüğüm bir tane aslan balığı yuvasını gördüm. Dönüşte geldim buraya. Ekipmanlar yanımda olmadığı için bir tane dal parçasının ucunu sivrilttim. Vurduğum aslan balıklarını dal parçasına taktım ki batmasın bir yerlerime. Çok güzel bir av oldu. Aslan balıklarının eti de çok güzeldi.
Denizlerimize zararlı biliyorsunuz bunlar. Bizim denizlerimize ait hayvanlar. altı saati geçirmişim denizde. Bu uzun bir süre ama bu canlıları, bu denizi görünce tabii zaman su gibi geçiyor. Ee, Marmara'da tabii bu canlılar yok, o kadar fazla değil ve su da o kadar net değil. Onun için gerçekten üç dört saat sonra sıkılıp çıkıyorsun bazen. Ama bu kez hiç sıkılmadan altı saat dalmışım. Ama hiç ye- yemeden girdiğim için suya. Ee, neden diyeceksiniz? Ben koşucuyum. Koşarken de öyle yapardım genelde sabah koşularımda. Onun için sıkıntı olmuyor çok fazla benim için. Ama siz tabii yapmayın. altı saat yüzmek ve aç yüzmek zor. Ee, ben güneşten anlayıp geri döndüm. Şimdi vurduğum balıkları çıkarıyorum. Sübyemin düştüğünün farkına varıyorum şu an. Çok üzücü bir şekilde. Ee, trompetim gözlerinden vurdum hatta. İlk trompetim, ilk levreğim. Daha önce vurdum levrek ama kaçırdım. Bitirdiğime mutluyum. Ama kıyıdakiler çok beklediğim için tabii sinirli bana şu an. Mükemmel bir av oldu. Herkese rastgele.